Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Hepsiburada Kapıda Ödeme nasıl yapılır? Hepsiburada Kapıda Ödeme var mı? Bunu anlatacağız. Evden alışverişin kolay yolu Hepsiburada uygulaması ile alışveriş keyfini katla. Hepsiburada uygulamasını indirerek tüm ihtiyaçlarının cevabını bu uygulamada bulabilirsin. Markaların yeni sezon ürünleri, her güne özel kampanyalar, başka hiçbir yerde bulamayacağın indirimler Hepsiburada mobil uygulaması ile gittiğin her yerde, istediğin her saatte seninle hijyen ürünlerinden bilgisayar ürünlerine tüm ihtiyaçlarını oturduğun yerden tamamla. Öncelikle Hepsiburada uygulamamızda sepet oluşturduk. Alışverişi tamamla seçeneği. Ödeme sayfasına geldiğimizde kapıda ödeme seçeneği mevcut olmayıp aşağıdaki ödeme yöntemlerinden dilediğinizi tercih edebilirsiniz. Kredi kartı, banka kartı ile ödeme, Hepsiburada limiti ile ödeme, hepsi finans ile ödeme, alışveriş kredisi ile ödeme. Diğer ödeme seçenekleri ise anında havale, çoklu kredi kartı, dijital banka ödemeleri, ödeme seçenekleri ve taksit seçenekleri ile ilgili detaylı bilgileri ürün sayfasından ulaşabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.